Tuncay.
Bak bak.
Ya Kaan'ı eliyoruz. Kaan'ın yerine Dilay geçiyor. Bunlar bir bitmiyor arkadaş.
Ne oldu?
Korkma, korkma.
Korktun mu? Korktun mu?
Korkma, korkma.
Sen gördün mü? Bir Meral vardı, şimdi onun yanına Dilay oldu. Bir de Kuretülay. Ela, Kaan da böyleydi. Çocuk hiç...
Ama Dilay biliyorsun bağırırken bile yalan söyleyebilen bir kız.
Hayır hayır, oynuyor oynaya gitti Kaan. Kaan abisini de...
Körler sağırlar birbirlerine ağırlar, tam birbirinizi bulmuşsunuz.
Korkmayın, korkmayın. Korkmayın.
Dene ve gör Tuncay.
Korkma.
Bak bak hele bak, hiçbir kadına yakışıyor bak. Hiçbir genç bir kıza yakışıyor bak.
Allah aşkına lafları söylüyor söylüyor sonra genç kıza yakışıyor mu?
Tuncay, yine kuru sıkı, yine kuru sıkı. Korkmayın.
Ben senin gibi çirkinleşmiyorum Bahadır. Ben verdiğim yemin, bak yemin, yeminleri unutmuyorum. Yemin.
Bak bak, dediği laflara bak bak. Demek ki bunlar başka. Yanındaki herkesi böyle kötü yola sürüklüyorlar.
Bak abi cevap veremiyor ona. Ha, ona cevap veremiyor.
Veremez.
Korkmayın.
Veremez.
Beni yanındakiler gibi zannetme.
Aa, ufaklık konuşuyor.
Ufaklık
Ufaklık
Bana cevap ver.
Ergenus konuşuyor, Ergenus.
konuşuyor.
Bana cevap ver. Yeminli tarafsız. Sen yemin etmedin mi? Hangar ortasında. Havuz başında, gölün orada demedin mi sen?
Gölün orada demedin mi sen? Gölün orada. Ben izledim, izledim, izledim ya.
Ortamda, ortamda bulunmayan kişi hakkında konuşmam.
İzledim ya.
Konuşursam, konuşursam adam değilim dedin ya.
İzledim arkadaşım, izledim. Adam değilim demedin mi sen? Sen geçen benim hakkımda, benim olmadığım yerde benim hakkımda konuşuyorsun Bahadır. Onu ne yapacağız? Benim olmadığım yerde benim hakkımda konuşuyorsun.
Bak.
Benim olmadığım yerde benim hakkımda konuşuyorsun. Sen değil miydin ortamda olmayan kişinin hakkında ben konuşmam? Konuşursam adam değilim diyen sen değil
Bak Dilay küçüksün.
Bak,
miydin?
Bak Dilay.
Sen değil miydin?
bak duyuyor musun?
Bunun cevabını vereceksin.
Bak Dilay küçüksün, kadınsın.
Sen bunun cevabını vereceksin Bahadır.
Bunlar seni öne atıyorlar.
Sen bu yeminin cevabını vereceksin.
Beni senin abilerinle benzetme.
Sen bunun cevabını halka vereceksin, duydun mu?
Bak ben kadını ne ağlatırım ne tartışırım.
Sen, sen bunun cevabını vereceksin.
Bak Dilay efendi ol.
Korkma, korkma.
Dilay efendi ol.
Sen, sen verdiğin, bak sen ettiğin yeminin, sen ettiğin yeminin hakkını vereceksin arkadaşım.
Bak Dilay yolun yol değil. Kaan da seninle aynıydı. Ne oldu? Bak zaten bunların nasıl bir insan olduğu seni böyle konuşturmalarından belli.
Sen hakkını vereceksin. Sen değil miydin ortamda bulunmayan kişi hakkında ben konuşmam.
Bak Dilay on dokuz yaşındasın.
Sabahtan akşama kadar konuşuyorsun.
Buradan çıkarken güzel bir hayatın olsun istiyorsan
Sabahtan akşama kadar konuşuyorsun Bahadır. Sen bunun cevabını ver.
Ne oldu taklacı?
yalanlarını zaten işledin.
Sen bunun cevabını ver önce
Taklacı,
Bundan sonra
arkadaşım. Bunun
gerçekler acı mı geldi?
kendini
cevabını ver sen ya.
Böyle tak!
bunların önüne koyarak yapma.
Sen bunun cevabını
Tokat olarak geldi mi
Bak
vereceksin.
gerçekler?
kızı konuşturmayın.
Geldi, tamam
Yemin eden ben
Bak
ben konuşuyorum
değilim.
kızı
o zaman.
Sen yemin
Sen,
konuşturmayın. Bak Dilay
ettin. Adam
sen burada
Beni abilerine
ortaya koyup
Ortamda bulunmayan
benzetme.
yemin eden
kişiler hakkında
Ben
sensin.
konuşmam.
kadını ne
Sen,
Konuşursan,
ağlatırım
ben
konuşursan adam değilim
ne de kadınla
gözlerimle
demedin mi?
tartışırım.
izledim.
Bak dolayısıyla diyorum ki kendine çeki düzen ver.
Ne oldu Baho?
Yolun yol değil.
Ben seni ağlatırım. Rahat ol.
Ben bir abin olarak seni uyarıyorum. Ama
Ya
Rahat ol.
sen istediğin, istediğin yolu çizebilirsin.
abiymiş, papucumun abisi, uzaklaş.
İstediğin yoldan gidebilirsin.
Ben de seni bir dayın olarak uyarıyorum.
Ama bu insanlar seni kötü emelleri için kullanıyorlar.
Sen verdiğin yeminin hakkını, sen ettiğin yeminin hakkını vereceksin arkadaşım.
Bak ben sana söyleyeyim. Ben kadınla tartışmam.
Adamlığını koyup yemin ettin sen.
Bak ben kadınla tartışmam.
Ben tarafsızım dedin.
Dilay, Dilay ben kadınla tartışmam ve ben kadını ağlatmam.
Ben, ben ortamda bulunmayan kişi hakkında konuşmam dedin. Sabahtan akşama kadar ortamda bulunmayan kişi hakkında konuşan sensin.
Bak söylüyorum.
Hadi şimdi git.
Dolayısıyla Dilay, bak ben kadınla tartışmam Dilay.
Hadi şimdi git. Böyle gidersin. Böyle gidersin. Hadi.
Eminim ki senin ailen de şu andaki durumdan muzdariptir.
Demiyor muydu ya? Ortamda bulunmayan kişi hakkında konuşursam adam değil.
Kulaklarımla duydum. Ben yokum. Ben yokum, adam benim hakkımda konuşuyor.
Yemin ederim ki üç oyun var, istediğimi atarım.
Püh sana be.
İstediğimde potaya yazarım.
Bak Dilay, bu
Senin gibi adama verdim.
Sizden başka kimseye yazmayacağım.
insanlar bu
Hadi yürü.
Din inançla
insanlar seni kötü
Hadi yürü.
ilgili bir şey. İnanç, inanç.
emelleri için kullanıyorlar. Ailen ya da sevdiklerin bu durumdan çok
Ailemi karıştırma. Ben senin aileni karıştırıyor muyum?
Şş, korkma, korkma.
Ailemin adını ağzına alma.
hoşnut olmayabilir.
Korkma taklacı, korkma.
Ailemi adını ağzına alma. Sen ettiğin yeminin hakkını ver önce.
Dolayısıyla bak diyorum ki bu çocukların
Korkma taklacı.
Sen ettiğin yeminin hakkını ver arkadaşım ya.
önüne atma kendini.
Sen benim hakkımda, benim olmadığım yerde konuşuyorsun car car.
Bunların nedenli kadınları kullandığını hepimiz biliyoruz.
Sonra da aa.
Korkma taklacı, korkma. Korkma.
Ya biraz adam olun be. Şimdi de kadınları konuşturuyorsunuz.
Taklacı korkma.
İşiniz gücünüz sizin dalga dümen arkadaş.
Korkma taklacı.
Siz nasıl insansınız ya? Az buçuk bir erkek olun be.
Taklacı korkma. Korkma taklacı.
Az buçuk bir erkek olun be.
Pes etme. Taklacı korkma.
Biz buradayız arkadaş.
Tırsma taklacı.
Biz buradayız. Destekleyenlerinden yazıklar olsunu duyan sensin.
Ağlama taklacı.
Destekleyenlerinden yazıklar olsunu duyan sensin. Korkacak biri varsa o da sensin. Ağlamayın gençler. Biz bunun böyle olacağını aylar aylar öncesinde söyledik. Ağlamayın.
Değişik. Korkma değişik. <laughs> Korkma değişik. Değişik. Evet çiçek.